Evet, şimdi Ceza fark varı söyleyeceğiz. Başlayacağız. Başlayacağız ceza farklara. Başlıyoruz. Bekleyin azıcık. Fark var. Seninle iyi arasında büyük bir fark var. Benimle senin aranda kocaman bir fark var. Kötüyle benim aramda irice bir fark var. İyi ile kötü arasında duran fark var. Kötüyle benim aramda.
Senin aranda kocaman bir fark var.
En iyisi bunu söylemeyelim.
Kötüyle benim aramda irici bir
Çok kötü olabilir. Ben Ceza holcust açayım.
Koyduğum nokta.
Son. Ben bunu bilemem, aynı bomb gibi gelir sana belki de aynı ton dibi delik gelir aynı fon. Kendim bilemez morta fon ve montana hep alt aynı don anlatırım ben bunu don. Şimdi bana bir bakınız haydi mormon nasıl kesilir has ve Muhammed Ali gibi gelir asil bana bak. Beni gör ve de öl vasi. Bu da olmuyor. Ey memeli.
Benim kıvamı balçık kelimem. Gelemem dostumu göremezsem düşmanı. Koyduğum nokta belki son. Ben bunu bilemem aynı fon gibi gelir sana belki de aynı ton gibi delik gelebilir ama aynı fon.
Diyoruz. Ulan var ya, senin cezanı verirdim de.
Nebahat Hanımların oğlu Ceza.
Aynen.
Ee, anneler nerede? Nezaket abla, annemler bu sene Kıbrıs'a gittiler, gelemediler buraya maalesef.
Benim her şey da haftada sadece bir...
Ya birader iki saattir sizi izliyorum içeriden. Niye insanlar arasında ayrımcılık yapıyorsunuz? Bırak herkes rahat rahat tatilini yapsın.
Kardeşim git sen kendi tatili kendi şezlongunda yap, kendi havuzunda yap. Burası benim çöplüğüm, burada benim işime karışma, tamam mı? Anladın mı beni? Anladın mı beni?
O, o bunu ben bunu sen şunu ben onu sen gülü ben gülü sen fenomen olacak olacak yer gel menemen kıvamı balçık gelemem elemem dostumu göremezsem düşmanı postunu yere seremezsem. Rüzgar gibi esemezsem veremezsem kalbimde geri gelemezsem. Sen beni bilemedi yüreğimi göremedi kendini bilemedi yamacıma gelemedin amacına varamadın her yeri karıldı barıştırıldın acımadan aldın.
Lan deme lan, babam kızıyor lan!
Var bende gerçekten. Efendim, her şey dahil tatilcilerimizle kampanyacılar
Takımsın böyle yaptı. O tavırlar ben her zaman çok sevmiştim. Nefes kaldı, tansiyonum düştü nezaket ya.
Çocuk öldü ya.
Yani her şeyin tamamdı zaten bir rapin eksikti. E, ce- cezacığım hazır seni de yakalamışken artık bir yerli plakanı alırız.
Hay hay. Maestro. İyilik, sağlık, apostlar, ceza rap yapar. Kötü dostlar, bokslarınıza bakıma alın apostlar.
Ne istediğini.
Dostlarınıza yakın olun abekozlar. Elimize geçti nerelisine postlar.